Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Canlı yayındayız. Evet, gördüğünüz gibi kanaldaki ilk canlı yayın. Yani inşallah güzel geçer. Sevilirse zaten daha fazla gelir canlı yayınlar. Daha kimse yok. Kimse birileri gelince sohbete başlayacağım. Evet, birisi geldi. Hoş geldin. Bu arada gelen kişilerle chatten yazışacağım. Bu da belirtilir. Sıfır kişi oldu. Evet, birisi geldi. Hoş geldin. Chatten yazışabiliriz istersen. Sormak istediğin şeyleri chat'e yazabilirsin, sohbete yazabilirsin derken gitti. Birisi gelince şey yaparım. Başlarım sohbete.